841. Hafta. Değil, öyle değil, geç değil. Değil, burası bize yurt değil. Değil, boşluğu ayarlı sarkaç desem değil, değil, o değil. Yan yana bir sürü çam kozalağı da değil. Hiçbiri değil. Değil, sütümüz beyaz değil. Değil, sütümüz sizin değil. Onun gölgesi değil. Değil, güneş bile eski güneş değil. Değil, değil, dahası değil, fazlası değil, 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 değil. Sütte ne çok kan. Kaç yüzyıl yaşlandık, buradan ötesi işkenceli ayak sesi. Zorla kaybetme yöntemi. Madres de Plaza de Mayo, Guatemala, El Salvador. Buradan ötesi Filipinler, Cezayir. Buradan ötesi yok. Mezar var, junta. Yok, utanç var, polis. Buradan ötesi Filistin askısı. Bandista, bandista, bandista. Buradan ötesi iyi dayandın it. Suç uydurulan bir şey nasılsa. Ülke geneli için sis uyarısı. Kanat sesi şimdi var. Şuracığımızda. Kanat sesi şimdi yok. Kasım Alpsoy şimdi var. Kasım Alpsoy şimdi yok. Cemil Kırbayır şimdi var. Cemil Kırbayır şimdi yok. Agit Akipa şimdi var. Agit Akipa şimdi yok. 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 Yoklamada eksik ne çok. Bir midye birden kapanmış gibi. Silmişler sanki yazılanları. Yasak insanları. Aparición con vida de los detenidos. Desaparecidos. Unutmadık. Hiç unutmadık memeyi buldukları anı. An ki ne? Düşürülen dava dilekçesi, tozlu dosyalar, devrik süt güğümleri, girilen ama asla çıkılamayan binalar, maskeli saray oyunları. Bir yeşil ormanda dallı budaklı, bir ıssız ormanda kollu bacaklı. Tarih bulsun onları diye diye köklendik kayada öyle inatçı, öyle çıplak, orta yerde günden geceye ıslak mı ıslak birer fotoğraflı. Bir oğlan yaprak kemirdiği hepimizin aklında.